Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta lila renginde ip kullandım. üç numarada şişim var. Örneğimizi böyle bir parça halinde başladık. Yıldızlar, aralarında da araşılarımız var. Bakın arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Şimdi bir örneği ve arası için yedi ilmeğe ihtiyacımız var. Örnek beş ilmek, arası da iki ilmek. beş, iki, beş, iki, yedi ilmek olarak yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara zaten göreceksiniz. Şimdi ben iki örnek için ilmek sayılarımı attım. Alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra arka yüzden modelime başlıyorum hemen. Şöyle bakın, kenar ilmeğimden sonra iki tane düz örüyorum. beş ilmeğimi de ters örüyorum. iki, üç, dört, beş. Şimdi yine arada iki tane düz örüyorum. Burası arka yüzü örgümün. beş tane ilmeğimi de ters örüyorum. üç, dört, beş. Yine iki ilmeğimi düz örüyorum. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ön yüzüne geldik. Ön yüzümüzde hemen örneğimizin ön yüzüne geldik bakın. Bu arada şişim düştü. Onu aldım hemen. İki tane araşı örüyorum. Normal ön yüzde. Sonra bakın şöyle üç tane ilmeğimin içinden üç ilmek çıkartıyorum. Sonra burada iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Toplam beş ilmeğim var bakın. iki tane araş ördüm, beş ilmek. Şimdi arada yine iki tane araş örüyorum. Sonra üç tane ilmeğimin içinden iki, üç ilmek çıkartıyorum. Yine iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Toplam beş ilmeğim var. Arada iki tane de araş örüyorum. Bu işlemi ön yüzde yapıyoruz hep. Arka yüze geldiğimiz zaman arka yüzünde iki düz beş ters. Modelimiz bu şekilde. iki düz beş tane ilmeğimi ters örüyorum.
Bayan yeleklerine yakışacak bir model. Dilediğiniz, sevdiğiniz renklerden yaparsınız değerli izleyicilerim. Arka yüzü iki düz beş ters, iki düz beş ters. Ön yüze geldik şimdi. Kenar ilmeğimden sonra iki tane yine burada araşı örüyorum. Şimdi birinci sırada ne yapmıştık? üç ilmeğimizin içinden üç ilmek çıkartmıştık. iki tane düz ördük. Şimdi tam tersi. Önce iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Burada iki ilmeğimi düz ördüm. Sonra kalan üç ilmeğimin içinden üç ilmek çıkardım. Tam tersi yaptık bakın. Arada yine iki tane araşı örüyorum. Şimdi burada beş tane olan ilmeğimin önce iki ilmeğini düz ördüm. Sonra kalan üç ilmeğimin içinden üç ilmek çıkarttım. bir, iki, üç. Yine iki tane araşı örüyorum ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Yani şu an bir örneğimizi yaptık değerli izleyicilerim. Arka yüzün tamamı bakın şu şekilde görüldüğü gibi artık iki düz beş ters. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Hemen hızlıca bir sırada anlatalım ve bugünkü videomuzu tamamlayalım. Yani arkalı önlü sayarsak dört sıradan oluşan bir yelek örneği. Şimdi hemen geçiyoruz modelimize bakın. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane araşı örüyorduk. Sonra beş tane olan ilmeğimizin üç ilmeğinden önce üç ilmek çıkartıyorum bakın. üç ilmek. Sonra da iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Arada iki tane yine araşı ördüm. İkinci modelime geldim. Bakın ikinci örneğe. üç ilmeğin içinden üç ilmek. iki, üç. Kalan iki ilmeğimi de düz örüyorum. İki tane de arada araşam var. İki örneğin arasında hep ikişer tane. Arka yüzde görüldüğü gibi iki düz, beş ters. Ön yüze geldiğimiz zaman modelimizin ikincisini bitirmiş olacağız. Bakın beş tane ilmeğimi ters ördüm. iki düz, beş ters.
Sıramı bu şekilde bitirdim. Şimdi son sırasındayım örneğimin. Bakın, kenar ilmeğinden sonra iki tane araşı örüyorum. Şimdi burada beş tane olan ilmeğimin önce ikisini düz örüyorum. Sonra üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkartıyorum. iki, üç. Yine arada iki tane haroşam var. Önce iki ilmeğimi düz ördüm. Sonra da üç ilmeğin içinden bakın üç ilmek çıkardım. iki tane haroşa örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın harika durdu yeşilden de. Arka yüzde ne yapıyoruz? Görüldüğü gibi iki düz, beş ters. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi görün. Ben de sizlerle beraber örmüş olduğum parçayı gösterip videomuzu tamamlamak istiyorum. Benim de çok beğendiğim bir model bu. Yeleklerde de hem kibar hem böyle güzel bir model. Bakın yeşilden daha da gösterdi. Aynı orta kalınlıkta bu yeşili, bu lilası. Dediğim gibi elinizde varsa veya sevdiğiniz renklerden alıp yapabilirsiniz modelimizi. Hemen başlayın bence videomuzu izlediğinizde. Harika bir model. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.